Kırtasiye ve ofis malzemeleri alanında kırk altı yıldır Bolu'da faaliyet gösteren Kırtasiye, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında öğrencilerin ilk tercihi olmaya aday. Milli Eğitim Bakanlığı iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında ilk ders zilinin dokuz Eylül'de çalacağının açıklamasının ardından veliler ve öğrenciler kırtasiyelere rağbet göstermeye başladı. En uygun fiyatları ve en kaliteli ürünü arayan veli ve öğrenciler için kırtasiye yöneticisi Erman Baba ürünler ve fiyatlar hakkında bilgi verdi.
Biz kırk altı yıldır Bolu'ya hizmet vermekteyiz. Heyecanla beklediğimiz kırtasiye sezonu da yaklaştı artık, hatta geldi diyebiliriz. Biz de yine sezon yaklaştığı için bütün kitap, kırtasiye, hatta oyuncak çeşitlerimizle sezona hazırız.
Erman Baba, kuru boya, pastel boya ve defterlerin çocukların ilk tercihleri olduğunu söyledi.
Genelde kuru boya, pastel boya ve defter ağırlıklı çocukların ilk tercihleri onlar oluyor. Daha sonra diğer e, lisanslı ürünlere yıl içinde rağbet gösteriyorlar. E, bu noktada da biz bütün e, kırtasiye ürünlerinde hem uygun, hem kaliteli, hem de e, sağlıklı olacak ürünleri rafımızda bulunduruyoruz. Hiçbir sağlık sertifikası olmayan ürünü rafımıza asla sokmuyoruz. E, çocukların güvenle e, ve çocukların ve velilerin güvenle alışveriş yapabilecekleri mağazalardan bir tanesiyiz.
Erman Baba, geçtiğimiz yıllara göre kırtasiye ürünlerinde artış olduğunu ifade etti.
Ee, geçen yıla göre enflasyon oranında artışlar var tabii e, ürünlerde. Ama tabii biz bunları e, mümkün olduğunca makul tutmaya çalışıyoruz fiyatları. Çok afaki e, şeylere çıkmamaya çalışıyoruz. E, her zaman uygun kalmaya, e, kaliteli ürünler satmaya özen gösteriyoruz.
Yönetici Erman Baba, her sınıf kategorisinde ürün çeşitliliği var dedi.
İlk önce tabii okul sezonu açılırken e, birinci sınıf çocukları daha heyecanlı öğrenciler. E, okula yeni başladıkları için orada e, bir çanta, suluk ve matara alma heyecanı oluyor. Şu an e, biz o dönemi yaşıyoruz aslında. E, daha sonrasında e, diğer e, iki, üç, dört e, ve ortaokul grubu öğrencileri okullar açıldıktan sonra onlar da kırtasiye ihtiyaçlarını almaya başlıyorlar. Ee, arkasından tabii e, sınava girecek L G S ve e, Y K S öğrencilerimiz, daha sonra onların e, test kitaplarını e, satıyoruz biz burada. Onlara hizmet vermeye devam ed- ediyoruz. Ana sınıfı, ilkokul, orta öğretim, lise. E, üniversite grubunda da bazı kitapları bulunduruyoruz e, rafımızda. Ama ağırlıklı olarak tabii ilkokul, ortaokul e, ve lise kitapları rafımızda mevcut.